Mimi ile eğlenme ve öğrenme serisine hoş geldiniz. Sanırım salıncağı bırakmam gerekiyor ama eğlenmeye beraber devam edeceğiz. Merhaba canımcıklarım. Sebzelerle olan yolculuğumuza devam ediyoruz. Bugün sizlere yeni sebzeler tanıtacağım. İlk olarak soğan. Soğan, mutfaktaki gözyaşı düşkünü şapkadır. Dışarıdan bakıldığında yuvarlak ve birazcık buruşuk bir top gibi görünür. Üzerindeki kabuk sanki bir şapka gibi soğanın üstünü kaplar. Soğanı kestiğinizde gözlerinizin yaşarması an meselesidir. Neden mi? Çünkü soğan sanki gözyaşlarıyla dolu bir sürpriz kutusu gibidir. Ama endişelenmeyin, soğanın gözyaşı düşkünlüğü aslında onun size lezzetli bir tat sunmak istediğinden kaynaklanır. Pişirdiğinizde soğan mutfakta bir tatlı parti başlatır. Kızardığında etrafı mis gibi kokular sarar ve soğan adeta bir lezzet şov yapar. Kısacası soğan mutfaktaki en komik ve gözyaşı dostu şapkadır ve yemeklerinize hem tat hem de eğlence katar. Yani devam ediyoruz canımcıklarım. Şimdi de sırada 2 numaramız var. Ve sarımsak. Sarımsak mutfaktaki küçük beyaz sihirbazdır. Dışarıdan bakıldığında yuvarlak ve birazcık kabarık, sanki bir sihirbazın şapkası gibi görünür. İçinde ise gizli bir tat saklar. Sarımsağı soyduğunuzda içindeki dişler adeta küçük beyaz sihirli küpler gibi ortaya çıkar. Bu minik sihirbaz dişleri yemeklere süper lezzetler ekler. Ama dikkat edin. Sarımsak piştiğinde mutfakta kokulu bir sihir yaratır ve havaya tatlı bir aroma salar. Kestiğinizde sarımsak biraz kokulu bir eğlence sunar. Ama aynı zamanda yemeğinize büyük bir lezzet patlaması getirir. Yani sarımsak mutfakta hem eğlenceli bir şovmen hem de leziz bir sihirbazdır. Ve geldik bugünkü son sebzemize. O bir şalgam. Şalgam mutfaktaki mor renkli uzay topudur. Dışarıdan bakıldığında yuvarlak ve mor bir top gibi görünür. Üzerindeki kabuk sanki bir uzay gemisinin koruyucu kapağı gibi şalgamı korur. Şalgamı kestiğinizde içinde tatlı ve hafif baharatlı bir sürpriz bulursunuz. Pişirdiğinizde bu mor top mutfakta bir lezzet patlaması yaratır. Kızardığında veya haşlandığında adeta bir tatlı uzay macerasına dönüşür. Şalgam mutfakta hem eğlenceli hem de ilginç bir arkadaşınızdır. Mor rengi ve farklı tadıyla yemeklerinize biraz uzay eğlencesi katacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bugün tam 3 tane sebzeyi eğlenerek öğrendik. Şimdi ben salıncağıma geri dönerken bir sonraki eğlenceli videomuz için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum.